yardım çantası getirin! Seyrantepe Tepe keskin sokakta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum silahlı çatışma. Çatışma mı? Memurlara ateş açılmış dedi. Bu Hüsnü abinin bakacağı adres mi? Tekrar ediyorum Seyrantepe Tepe keskin sokakta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tek Hüsnü oraya gitmeyecek miydi? Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın az kaldı. Hüsnü orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü, ses versene! Ah, Rıza baba. Rıza baba orada mısınız Rıza baba. Hüsnü abi. Yaralanmış galiba. Ah. seni dinliyoruz Hüsnü. Şu Rıza baba, abla, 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 Baba. Baba. Demeden, baba. Dönmeden, ah. Ah. etmeden, hiçbir şey almadan. Allah kahretsin yapma Şeyi abi vermeden, abi. Hüsnü şey ses ver ses. Ses versene Allah'ın cezası. Hüsnü. İşte Biliyoruz. Hadi şey hadi hadi hadi. Şey hadi hadi Arkamı dönmeden şikayet etmeden hiçbir şey almadan. Bir şey usta vermeden, cevap versene usta. usta. Görmeden, ya Hüsnü cevap versene kötü yaralandılar. Ah. Çok kötü. Kan devam içinde herkes. Ah, amirim yetişin hemen. Ne küslük lan! var ne? Pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesim uzaklaşır. Usta. Her bir adımda. Usta ne oluyor lan? Usta. Ayak izim kalmadan gidiyor. <laughs> ne küslük var ne Pişmanlık kalbimde Yürüyorum sanki Senin yanında Sesin uzaklaşır Her bir adında Ayak bizim Kalmadan Gidiyor Abi üstüm. Gerdiğinde kalbimde kırılmadı Gönül şu şarkıdan yorulmadı Bana kimse sen gibi sarılmadı Aşımın sönmeden Gerdiğinde kalbimde kırılmadı şu şarkıdan Hı -hı. yorulmadı Bana kimse sen gibi sarılmadı Işığımı sönmeden Bir daha yaparız baştan Alo? çekeriz o zaman. Buyurun Rıza baba. Ne? Maalesef Suat. <laughs> Maalesef. İşte gidiyorum, bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden. I